Bir insanın ara ara D vitamini takviyesi alması başka bir konu.
Hı hı.
Bir insanın kalkıp da bununla sağlığını daha iyi tutacağı sanması başka bir konu. Şimdi çok sayıda bilimsel makalelerin D vitamini ile hastalıklar arasındaki ilişkisini ortaya koymuşlar. Hastalıklar birçoğunda D vitamini hep düşük bulmuş, hep düşük bulmuş, hep düşük bulmuş. Bu tesadüf değil demişler. O zaman D vitamini verelim demiş. Ama bir Allah'ın kulu çıkıp da ya bu D vitaminleri nereye gitti diye sormamış. Bu D vitaminleri niye vücut üretemez hale geldiği sormamış. Bu sorunun cevabı sizi aslında aydınlatır, size katkı sunar.
Evet.
Buradaki güneş kremi kullanan bir adam D vitamini üretemez. Buradaki sorunun cevabı yağ tüketmeyen hiçbir insan D vitaminini yüksek tutamaz.
Hı hı.
Benim vatandaşıma güneş kremleri ekmek peyniri gibi satılıyor.
Evet.
Benim vatandaşım kilo alır diye yağ yemiyor. Sen D vitamini niye düşük diye yanıp tutuşuyor. Ya aklını başına al diye değil mi? Sen ne yapıyorsun? D vitamini. Magnezyumda bununla benzer bir hikayesi var.